Merhaba sevgili çocuklar. Hayat bilgisi dersimize hoş geldiniz. Bugün duygulardan bahsedeceğiz. Çocuklar, gün içinde farklı duygular yaşarız. Duygularımızı farklı şekillerde ifade ederiz. Mutluyken yüzümüz güler. Üzgünken yüzümüz asılır. Hatta bazen ağlayabiliriz. Öfkelenmişsek kaşlarımızı çatarız. Korkunca ve endişelenince de bakışlarımız ve yüz ifademiz değişir. Duygularımız yüzümüze yansır. Şimdi sizlere bazı örnek olaylardan bahsedeceğim. Bu olaylar karşısında hangi duyguları hissettiğimizi birlikte düşünelim. Ailenizin size hediye aldığını düşünün. Bu durumda nasıl hissedersiniz? Ben, ailem bana hediye aldığı zaman mutlu hissederim. Karanlık bir yoldan geçtiğinizi düşünün. Bu durumda nasıl hissedersiniz? Ben karanlık bir yoldan geçerken korku hissederim. Arkadaşınız tarafından oyuna alınmadığınızı düşünün. Bu durumda nasıl hissedersiniz? Ben arkadaşım tarafından oyuna alınmazsam üzgün hissederim. Arkadaşınızın size yalan söylediğini öğrendiniz. Bu durumda nasıl hissedersiniz? Ben arkadaşımın bana yalan söylediğini öğrenirsem üzgün ve kızgın hissederim. Derslerinize hiç çalışmadığınızı ve ödevlerinizi hiç yapmadığınızı düşünün. Bu durumda nasıl hissedersiniz? Ben derslerime hiç çalışmazsam ve ödevlerimi hiç yapmazsam öğretmenimin bana anlattığı önemli bilgileri öğrenemeyeceğim için endişeli hissederim.
Haydi siz de bugün hangi duyguları yaşadığınızı ailenizle paylaşın çocuklar. Bugünlük bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.